Merhabalar oyun severler. Bugün yeni gelen efsanevi üç promo kodu göstereceğim. Ve hemen Roblox promo kod sayfa ve sayfamıza geldik arkadaşlar. Şimdi kodlarımızı gösterelim. Target Target Fox iki bin yirmi iki bin yirmi Already dedi, yani ben kullandım arkadaşlar. Şimdi Argo Wings iki bin yirmi Kod already dedi. Bunu da ben kullanmıştım arkadaşlar. Bir tane daha kodumuz var arkadaşlar. Hemen onu bakıp ve arkadaşlar ben kodumuzu yazıp geri geldim. Kodumuzu okutuyoruz ve kod already diyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beklemede kalın. Ee, videolarıma like atmayı unutmayın. Eğer izleyip de abone olmuyorsanız hem like atıp hemen abone olun. Ve bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.